Hmm. Evet, bugün çok basit ve böyle bence Ramazan'ın kalanında iki günde bir yapmak isteyeceğiniz bir tatlı tarifim var. Böyle iki tane kuru çıtır kadayıfın arasında dondurması, istersek üstünde çikolatası ya da üstünde, istersek etrafında çikolatasıyla bir çok basit tatlı tarifi. Neye ihtiyacımız var Refika derseniz, yufkacıdan aldığımız iki yüz gram kadayıfımız var. Artık bu arada böyle aplikasyonlardan falan da yufkacılar var. Çok mutlu oldum buna çünkü yufkacıya bazen gitmek kolay olmuyor. Ve biz yufkacıları destekliyoruz. İçindeki kadayıf, yani kadayıf da öyle alınabiliyor. iki yüz gram kadayıf. Şimdi buna iki çorba kaşığı kadar açabilirsem tereyağı ekleyeceğim. Hop. Hop. Kadayıfı eritiyorum. Şey ama tereyağını eritiyorum. Şöyle kadayıfları da şöyle elimle koparıyorum. Şimdi diyebilirsiniz iki yüz gram kadayıfa iki kaşık tereyağı az. Az olsun, hafif olsun, çıtır olsun, bizim olsun. Öyle bir e, tatlı bu. Hande diyor ki çünkü içinde GolfMaraş'ın dondurma olacak. Evet, gerçekten çok güzel çünkü böyle bol sütlü, acayip lezzetli bir dondurma olacak. Dolayısıyla onun o berrak lezzetiyle güzel bir kadayıfın kendi öz çıtır tadını bir arada birleştirmek sadece gereken şey. Şimdi niye parçalıyoruz bunları uzun uzun değil? Niye parçalıyoruz Burak bunları?
Şekil vermek, basmak daha kolay olsun diye.
Aynen. Bu arada tavanın altını ısıttım. Tereyağı koyduğumda tavanın altı kapalıydı. O sıcağıyla eridi. Yani böyle cayır cayır yapmadım farkındaysanız. Şöyle şimdi bunu hop döküyorum. Tavanın içinde hala güzel sütü var. Onu da şöyle güzelce temizliyorum. Bandıra bandırayı, bandıra bandırayı, bandıra bandırayı beni.
Bandıra bandıra ye beni, hiç doyamazsın tadıma. Bütün numaralar bende, sende var benim farkıma.
Mesela doksanlılar veya iki binden sonra doğanlar. Sen kaçlıydın?
doksan dört.
doksanlar, sen yaşlıymışsın bile. Bandıra bandıra yeye yetiştin mi?
Tabii ki yönleri
Tamam. Ha, aynen. Şöyle elimle ovalaya ovalaya tereyağdan bütün tanelerin nasibini almasını sağlıyorum. Daha bile küçültebilirim.
Anadolu'da ovalama mı derler?
Bizim evde öyle diyorlar. <laughs> Ovalama ne diyeceğiz? Ne derler bunu? Ovuşturma mı? Sizde ne derler?
Bilmem. Ovalama güzel geldi o yüzden.
Hmm.
Ovuştur derler.
Ovuştur.
Ovuştur. Kastamonu.
Kastamonu. E biliyorsun yufkacılar da Kastamonu'dur. Devrekani'li. Devrekaniler değil mi?
Çoğunlar
Beni büyüten teyzem de Devrekani'li. İki böyle tepeleme, çorba kaşığı şeker koyuyorum. Böyle bol şekerli isteyen üç de koyabilir. O biraz daha çıtırtısını arttırıyor tabii ki. Yine tekrar şöyle bir karıştırıyoruz. Bak hala mesela burası çok yağlı, burası daha az yağlı. Görünüyor mu bilmiyorum. Böyle parmaklarımızla.
Bundan altı parça çıkaracağım. Onun için de şöyle koyup bastırıyorum. Bunu böyle koyduk ya. Böyle elimle, hatta şu kaşığın kenarıyla falan da böyle bastırabilirsiniz. Refika, benim şeyim yok. Künefe kabım yok. Onu da birazdan göstereceğim. İnan yanda yakın çekimlerde ahlamaya başladı arkadaşlar. Normaldir.
Şekerim düştü.
İnsan, insan. Daha daha dur, daha bunda düşüyorsa gerçekten. Aynen. Şimdi böyle aldık. Hop. Diyelim Refika künefe kabımız yok. Sorun da yok. Böyle bir kaseye aldım. Altı daha dibi düz olan bir kase olsa iyi olur. Bastırdım. Çok aşırı da şey kadar, klasik künefe kadar aşırı bastırmıyorum bu arada.
Düzlemek mi hocam önemli?
Düzlemek ve şey yapmak. Birazcık sıkıştırmak. Çok sıkıştırınca da ayrı bir şey oluyor. Ama bunda ben böyle bol çıtırtı olsun. Dondurmanın o yumuşaklığıyla, o sütlü akışkanlığıyla bunun böyle çıtırtısı kontrast olsun. Ee, zıtlık yaratsın istiyorum o yüzden. Şimdi bunu böyle aldık. Hmm. Hop. Daha bile güzel oldu gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bu güzellik burada fırına giriyor. sekiz tane oldu. Ortaya yerleştiriyorum. iki yüz derece alt üst, fan yok. Ortaya koyuyorum. Bakacağız bakalım fırınınızın performansına göre sekiz ila on beş dakika arasında güzelce renk alacak. O zaman tamam olacak. Şimdi istersek sade, yani onun hafif o şeker böyle kuru baklava gibi yapıyor. Bilir misiniz bilmiyorum, bu Lübnanların falan kuru baklavası vardır. Yani hiç şerbet koymayacağız. O iki kaşık şeker orada o işi görecek. Ama bir dokunuş daha olsun yahu Refika derseniz şöyle, bu kaç mililitredir hocam? yüz mililitre civarı değil mi bu?
Ya, evet, içindeki yüz.
Şimdi yaklaşık böyle yüz mililitre kremam var. Bu kremayı önce birazcık ısıtıyorum. Burada bir de elli gram bitter çikolatam var. Normal çikolata da olabilir. Hani nasıl seviyorsanız. Kremam ısınınca bu çikolatayı ekleyeceğim. Burada çikolatayı koyduktan sonra, çikolata biliyorsunuz direkt ateşte yanacağı için böyle hızlı hızlı karıştırarak yapıyorum. Böyle güzelce karıştırınca bayağı açılmıştı rengi. İyice karıştırınca koyulandı. Tamam. Artık fırına da bakıyoruz. Allah be! Daranana! Aa, yanıyorum. Kenarları birazcık daha koyu oluyor. O da güzel. Mesela üstü tam almadı diyelim rengini. Fırınımızı kapatalım artık. Elektrik elektrik. Tam üstü rengi almadı. Fırının ızgarasına koyup bir iki dakikada da ızgarasına da yapabilirsiniz. Aklınızda olsun. Çünkü fırından fırına çok performans değişiyor. Şimdi bunu böyle kenara hop koydum. Bir parçayı alalım. Şöyle ortaya yerleştiriyorum. Daha kaynar kaynar. Kaynar derler bizim Kıbrıs'ta. Evet, sonra Golf Maraş'ımı açıyorum. Bol sütlü Golf Maraş'ım. Golf Maraş'ım bugüne kadar yemediyseniz ne dediğimden bahsettiğimi, ne, neden bahsettiğimi ve ne kadar iyi olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Bir kere yedikten sonra tadını unutmayacaksınız. Onu söyleyebilirim. Oh. Şöyle güzelce kesiyorum. Her kaşıkta o bol sütlü lafı şey değil yani, hani boru değil, gerçekten o sütü böyle dolu dolu hissediyor insan. Şimdi böyle bir yarısını böyle koyuyorum. Bir parça daha keseceğim. Onu da şöyle döndürüyorum. Bunu şöyle düşün, hani bir restorana gittiğinizde künefe söylersiniz ve onun bir hani seremonisi olur ya. Ondan daha fazlasını çok daha kolay bir şekilde yapmış oluyoruz. Hı. Sonra varsa biraz fıstık, yoksa fındık da olur. Şöyle üzerine döküyoruz. Sonra hala sıcağı üstündeyken ikinci katını yerleştiriyoruz. Şöyle hafif bastırıyoruz. Nusret'e gittiğinde o şey baklavanın arasına yapıyor ya dondurmayı böyle. Sonra birazcık daha fıstık koyabiliriz. Hala evdeyiz ve daha hesaplı, bu haliyle bile daha hesaplı oluyor. Sonra bu kremayla karıştırdığım hala sıcak olan çikolatamı şöyle çeviriyorum. Bunu inan senin için yaptım. Biraz daha. Bizim işimizin en zor tarafı bu arkadaşlar. Bunları hayal etmek, inanın hayal ederken daha, yaparken de, yani yaparkenden daha zorlandığım zaman hayal ederken oluyor. Ve böyle bir tatlı, çıtır çıtır, kıtır kıtır hayatımızda, aramızda. Şunu çok net söyleyebilirim. Bugüne kadar böyle hani farklı farklı dondurmalar yemiş olabilirsiniz. Ama bunu tatmadan bunun ne kadar iyi olduğunu hayal etmek o kadar kolay değil. İşte üstün lezzet ödülü de diyorlar. O üstün lezzet ödülünü ne kadar hak ettiğini, hani ödülü boş verin, siz tadına bakın, çok iyi anlayacaksınız. Ona garanti verebilirim. Bir de şöyle bir şey, dondurman varsa evde çok lezzetli bir tatlının olma ihtimali çok yükseliyor. Yani çok basit bir şeye. Kuru bir ekmek var, üzerine bir şerbet yaptınız, ekmek kadayıf, üzerine dondurma koydunuz, yediniz. Bunu Ramazan pidesine de yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Veya birazcık dondurma aldın, içine azıcık tahin koydun, mutfak robotundan geçirdin. Tahinli bir böyle fıstıklı dondurma olabilir. O da çok güzel olur falan gibi böyle hani dondurma hayatımızda birazcık varsa buzdolabında bütün yaz aslında çok rahata erebiliriz diye düşünüyorum. Gençler, umarım bu çok basit tarif hoşunuza gitmiştir. İster çikolatalı ister sade, afiyetle yiyebileceğiniz, beş dakikada hazırlayabileceğiniz bir tatlı. on beş dakikada da pişiyor ama beş dakika hazırlık toplam.
Bizden bu kadar. Umarım sevip yapar ve sevdiklerinizle paylaşırsınız. Bütün yazda yaparsınız. Arada da Refika'yı, Burak'ı, Hakan'ı, Bahar'ı, İnan'ı, zavallı İnan'ı hatırlarsınız. Biz tatlıda daha şeyiz. İnan tatlıya hiç dayanamıyor. Orada kağıt gibi şu an yüzü. Bakabilirsiniz. Evet. İnan'a siz de bizim gibi acıdıysanız ve onu desteklemek istiyorsanız kanalımızı desteklemek en güzel yolunuz olabilir arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, sevgilerinizi ve güzel cümlelerinizi bizden esirgemeyin. Kendinize iyi bakın.